Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi size yeni kolonimizi göstereceğim. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Ee, kaç günlük? yirmi bir günlük olmuş. Ve larva mıdır, pupa mıdır neyse artık adını bilemediğim yumurtaları gerçekten mükemmel gözüküyor yani. Ben hayran oldum. Gördüğünüz gibi maşallahı var. Kraliçemiz güzel yumurtalarıyla ilgileniyor ve koskocaman yumurtaları olmuş. Gördüğünüz gibi. Ee, kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, otuz tane var işte. Şu anda bekliyor. Durun şunu açayım. Evet. Şöyle su alanına baktığımızda çok su gitmemiş. Ne haber kraliçe? Evet, gördüğünüz gibi açık ve net gözüküyor. Ee, şimdi yeni bir e, ne diyeyim? Evet. Sakin ol ve odaklan. İlk işçisi çıktığında yeniden bir video çekebilirim arkadaşlar. Ee, ilk işçisi bence bir on beş yirmi gün sonra çıksa diye düşünüyorum. Ama en geç otuz beş kırk günde çıkacak zaten. En geç. Ondan sonra yeni bir video geliyor. Yeni kolonimiz. Zaten o ilk kolonimiz videosunu çekemiyorum. Adamlar kendilerine kale yaptılar. Gözükmüyorlar. Kraliçe falan gözükmüyor. Ondan dolayı onun videosunu çekmeyeceğim herhalde. Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.